Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şu yeni gelen vahşi batılı kapsüllerinden alacağım. Onları açacağız beraber. Onun dışında ganimetimde neler var neler yok onlara bir bakacağız. Onları da açacağım. Bayağı bir şeyler bu videoda güzel bir şeyler çıkacak inşallah. Bizleri bekliyor. Şimdi şundan aldım 10 tane 7500 RP, bilmiyorum buna değer mi değmez mi? Ne çıkacak ne çıkmayacak bir bakalım görelim videonun sonunda onu bir tekrar bir kıyaslarız, olmazsa şöyle bir karşılaştırırız. Bir de şu TPT'den ödülümüzü alalım. Ay, benim otomatikman oynaya gidiyor. Evet, onumuzu aldık. 1451 kaldı. Şimdi bir de şey unutmadan şu arkadaş gözünün yağını kemirem demişti. Bir tane ekstra kutusu demişti. Ona bir yürü. Yürü. Pek tanımıyorum kendisini. Ama şurada ne istedi o? Ekstra kutusu. Al bir tane. Atalım. Usta işi. Exit. Hadi şunu atalım bir tane. Güle güle kullan kardeşim. Evet, şimdi şöyle nerede bizim küreler? Tut çek çantasıyla birlikte 10 tane de kapsülümüz var. Ya şunları da bir açayım ben önce ya. Şunlar falan vardı. Ta önceki etkinlikten Pulsefire küreleri falan kaldı. Şu ifadeleri falan, şu ıvır zıvırları bir açalım da. Bunlar kafa karıştırmasın. Bunları seri seri açıyorum hemen. Evet, bu ifadelere hiç pek aldırış etmiyorum ben. Kullanmıyorum. Zaten kullandığım şöyle klasik şurada var işte. Onları da pek kullanmıyorum ya oyun içinde. Yani duruyorlar orada. Şampiyon kapsüllerini açalım.
Evet, mavi özümüz de geldi. Tamam. Sandıkları açalım. Oha, kan derisi Renekton mu? Varmış bende. Ha, bu arada şu geçen videodan kalmıştı. Yıldız Muhafızı Neeko. Bunu da bir geliştirelim, alalım. Hem sarı özüm kalmasın şurada. Hem de kafa karıştırmasın. Var mıydı yok muydu diye hesaplarken falan uğraşmayalım. Şu sandığı da açıyorum. Graves. Praetorian. Bu da var bende maalesef. Bye Graves. Şu sandıklarımızı da açalım. İki tane birden. Anahtarım varmış Allah'tan. Hadi. Ne oldu? Heh. Oha, bu ne ya? Zombie Brand. Totem. Cevher. Ve öz. Bu ne ya? İnanılmaz şeyler çıktı. Zombie Brand da var bende. Bunu da Bye bye Brand. Yani totem görünümü hem de hatıra. Hadi şunu açalım ya. <laughs> Ulan sonra 340 sarı özü aramayalım kostümlerde. Neyse bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak ya. Çok da önemli değil. Cevher 12 tane oldu. Şu yumurtalar oldu. Hemen yumurtaları da açmak istiyorum. Bayağı bir TFT'ye zaman ayırıyorum bu aralar. Normal oyunlardan çok TFT atıyorum. Oo, baharatlı pırperi çok güzel lan bu. Çok güzel bu. Hemen oynarım onunla ben. Aa, çok hoş ya. Tamam, bu kalsın. Tamam. Hemen devam edelim. Şurada ne geldi ya? Kostümü aldık. Totem görünümünü aldık. Tamam, devam edelim. Şu yumurtaları da açmak istiyorum hemen. Seri şekilde. Son dilek Fuwa. Heh, file bak. Çiklet Tango. O ne lan, isimlere bak. Evet, son olarak da tatlı su dalar kazarı. Dalar kazar eski zaten. İlk çıkanlardan neredeyse bir tanesi. Sıra geldi vahşi Batılı kapsüllerimize.
Ha bir de şu vahşi batılı kapsüllerden önce Pulsefire küreleri vardı demiştik. Onları açalım iki tane. Super Pop Zoe, Savaş Makinesi, Alpha Skarner. Maalesef ikisi de bende mevcut. Evet öyleler ve ikisini de ayrıştırıyorum. Yine bayağı sarı öz birikti ya. Doğru hesap yapamayacağız. Var değil mi bende ya? Var, tamam. Neyse ya, artık böyle hesaplarız, yapacak bir şey yok. Bu arada 40 tane şu prestij puanını veriyor aldığım paket. 50 tane oldu ama bu 90 oldu. 50 de bende vardı. 100 taneye açılıyor bu ya. Ha şunu da harcayayım ben ya. Bu Pulsefire Lucian almak istemiyorum ben. Prestige Series. Simge ve çerçeve. Bunu mu alsak acaba ya? Bu da güzel duruyor ama ya da bununla ne alacağım? Senna. Senna'yı alayım ya. Lucian'ın o kadar çok kostümü var ki bende. Lucian'a kostüm istemiyorum artık. Onun için bunları prestij puanına çevirip onunla da şu Senna'yı açmak istiyorum. Daha önceden zaten tamam, kalıcı olarak geldi. Zyra'yı almıştım, şu Cadılar Meclisi Zyra'yı. Bir de şimdi Senna'yı aldım. Senna'nın kostümü zaten sayı olarak az olduğu için bunu açmak istedim. Yakında da Zoe gelecek. Zoe'nin kostümünü de alacağım, bu Prestige serisi kostümünü. O da bayağı güzel olacaktır eminim. O da Temmuz ayında falan gelecek. Çok yakında gelir yani. Evet, bu da geldi. Şimdi şu 90 kaldı. Ha, cevherlerimi harcayayım hemen. Cevherleri harcayayım. Yani biliyorum Vahşi Batılı Kapsülü diye videoyu başlattım ama bayağı bir şeyim vardı ganimetlerde. Onları da hepsini birden açayım istedim bu videoda. Şimdi ben Annie oynuyorum genellikle. Mid lane oynuyorum. Onun dışında oynamazsam ormancı oynuyorum. Burada da hep ormancılara göre Hextech kostümleri var. Sejuani var, Rammus var, Amumu var ve Nocturne var. Nocturne de çok güzel ya. Hangisini alsam bilmiyorum. Neyse yavaş yavaş hepsini almaya çalışacağım bunların zaten. Onun için şimdilik Nocturne alacağım ya. Tamam, videoyu da fazla uzatmış olmayayım. Hemen seri seri alıyorum. Evet, iki cevherimiz kaldı. Pulsefire sembollerimiz 320 tane kaldı. Bunlarla ne alınır, ne alınır, ne alınır. 200'e bir tane daha alsak. Sonra anahtar mı alsak ya da mavi öz mü alsak bilemedim. Ya da 300'e yumurta mı alsam bir tane. Hadi yumurta alayım bir tane 300'e ya. Tamam, 300'e yumurta aldım. Onun dışında kaldı. Hadi mavi. <clears throat> Yani bunların hepsini harcayalım ki. Hadi şunu da açalım.
Dosya. Şunları da harcayayım da şurada kalabalık yapmasın. Bir tane mavi öz alalım. Başka türlü harcanmıyor zaten bunlar. Çok verimli bir şey yok. Son bir tane kaldı. Bir taneyi de tek mavi öz veriyor muydu? Veriyordu. Tamam, onu da alalım. Eyvallah. Bu iş tamam. Evet. Sonunda Vahşi Batılı kapsüllerimize gelebildik. Hemen açalım bakalım. Şu yeni çıkan Vahşi Batılılardan gelirse. Despot Swain. Oo, bunlar üçer üçer çıkıyormuş. Ha, onun için bu kadar pahalı. Vay vay vay, onu okumamıştım ben ya. Çok güzel. Çok güzel. Bundan ne çıkacak? 7 tane 750 üzeri. Üf, o da güzelmiş. Çılgın Lulu, Yağmacı Warwick, Asi Denizci Garen ve Cevher güzel. Güzel. Oha, bir tane daha tutacak çantası. Çok güzel oldu bu. Müdüre Fiora, Kasap Olaf ve Yüce Kılıç Irelia. Vay vay vay. Bu da çok güzel. Yağmacı Warwick de yokmuş bende. Yüce Kılıç Irelia de yoktu. Vay destansı. Onu da açarız. Evet, devam ediyorum. Oscar Avcısı Warwick. Hextech Janna mı? Hextech Janna. Tamam. Vandal Vlad. Master, Guardian Sivir ve Kötü Kurt Warwick. Kötü Kurt Warwick güzel kostüm. Mecha Krallıkları Jax. Üf. Gölge Evelyn, IG Irelia. Mecha Krallıkları Jax mi? Nerede lan bu? Uf, 1820'lik yokmuş da bende. Hemen alırım onu da. Devam edelim. Pop. Bütün kötü Veigar. Kan Bey Vlad 3 de bende vardı. Peh. Vahşi Batılı Senna. Çok güzel lan. Çok güzel oldu bu. Sakura Karma. Jeton düşmanı Malzahar. Bu da güzel kostüm. Evet, son iki kapsülümüz. Sonsuz Kılıç Yi. Ulak Kassadin. Geleneksel Karma. Ve son kapsülümüz. Hadi bir dörtlü gelmedi mi? Korsan Ryze, Pentakill Morde ve Çelik Kuvvet Garen. Evet, sıra geldi şanslı yedili tutçek çantasına. İki tane vardı bende. Hemen açıyorum. 7 7 14 tane kostüm çıkacak bunlardan. Bakalım neler çıkıyor. Uçaklar Kraliçesi Liz. Pofuduk Teemo. Oltalı Jax. Gukin Sona. Gukin. Vahşi Batılı Irelia. Üf, çok güzel oldu lan. Anna Kalista ve bölüm sonu canavarı Veigar. Güzel, güzel, güzel. Baya güzel. Son çantamız Ay Muhafızı Warwick güzel. Ahkar Aşk güzel var bende. Ünlü Robot Amumu güzel. İki, Karnaval Anivia. Ha, iki tane mi bundan çıktı?
Galiba 6 oldu, evet. Kont Kassadin ve son olarak TPA Orianna. Ulan 7 tane kostüm çıkmadı. Bir tanesinden 2 tane çıktı. Şansa bak ya. Neyse, neyse, neyse. Baya baya iyi oldu arkadaşlar. Baya güzel oldu. Baya şey çıktı yani. 10 tane kapsül aldık ama her birinden 3, hatta bir tanesinden 4 falan. 2 tutacak çantasıyla baya ya 60'a yakın kostüm kartı çıktı. Bence baya karlı. Şimdi bunları videonun buradan sonrasında bunları oluşturma, buradan bir şeyler elde etme olaylarım olacak arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izleyenler beğeni atmadıysalar hala, yani ayrıca beğendiyseler <laughs> bir beğeni atarsınız. Evet, yani video biliyorum fazla uzadı ama buradan sonrasını da izleyenler var, onu da biliyorum. Bu oluşturma işleri falan hoşuna gidenler var. Seri seri ben de mevcut olanları, her zamanki gibi pahalı olanları, fazla öz verenleri, sarı öz verenleri ayrıştırıyorum. Bu ne lan, bende yok mu? Var. Bunları ayrıştırıyorum. Biriken sarı özlerle de bende olmayanları alıyorum. Eğer çok ucuz kostümse, çok dandikse, bunun gibi böyle sadece 100 öz veriyorsa tutuyorum elimde, onları birleştiriyorum. 3 taneyi birleştirince biliyorsunuz bir tane kalıcı veriyor. Mesela bu da, hadi bunu ayrıştıralım ya. Şu 104'lüklerden buluruz daha. Çok fazla kart çıktı çünkü. Çok fazla çıktı. 150'lik mesela, bu da olabilir 104'lükle. 95 değil. Mesela bu da 104. Tamam. Olmayan yok muydu ya? Şu vahşi batılılar falan var. Bu ne lan? Karıştırma başarısız diyor ama verdi özümü. Allah Allah. Hah, IG Irelia mesela bu. 350'likmiş. Yani destansı kostüm ve hatıra içerik. Satışa kapalı zaten bu tür kostümler. Bunu ben bir açayım ya. Karşıma çıkanları hemen açacağım ya. Yoksa ben de böyle yapacağım. Bakmayacağım güzel mi çirkin mi. Hemen bunu. Aa. Şuraya bak ya. Bundan 2 tane çıktı hakikaten ya. Bunun yerine bir tane başka bir şey çıkaydı ya keşke. Neyse.
Oo, Kont Kassadin yokmuş bende. Hemen eş. Alıcı olarak aç. Bu arada şu vahşi batılılara ne istiyor acaba ya? Şimdi gel karşıma. Ha, bu da 104'lükmüş. Dur şimdi şu 104'lük. Bu 104'lük ve bu 104'lük. Üçünü şöyle gösterelim. Öz ve taşralı Renekton. Vay güzel. Güzel kostüm, hatıra içerik. Şu 150. Oh. Bunu açacağım ya. Bu çok güzel. Aa. Şu 104 şey yaparım. Şu 100'e şunları şunu yaparım. Nerede lan bu vahşi batılılar? İki tane çıktı. Ha. Vahşi batılı. Açıyorum abi. Çok güzel. Vahşi batılı sen daha çok güzel. Kaçlıkmış lan? 1820'likmiş bu. Vahşi batılıların en ciksi bu. Ya bak gözlerim. Güzel. O. Yağmacı Warwick. Hadi bunu da açalım ya. Ucuz kostüm bu ama. Olsun. Kostüm sayısına şey olsun. Yüce Kılıç Irelia. Amma Irelia çıktı ya. Bütün kostümleri. Güzel abi. Güzel. Şöyle oldu ki tam denk geldi. 800 tane sarı yüz kaldı. Başlarken bunlara bilmiyorum. Biraz daha fazlaydı galiba. Yani bende olanlar falan olmasaydı yetmeyebilirdi bu. Hemen şunları da birleştirelim. Hiç kalmasın burada. Kart güzel. Tertemiz bir sayfa olsun. Ve İngiliz Fiddlesticks. Peh. Neyse o da güzel.
Evet. Bütün açacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şuraya bir 10 prestij puanı daha gelirse onu da Zoe'yi açarım geldiği zaman ki gelir yani bir şeyle görevlerle bir şeyle veriyorum. Şöyle de aldıklarımıza bakalım. Bütün aldıklarımız burada. İngiliz Fiddlestick son aldık zaten. Irelia, Yağmacı Warwick. Şu çok hoşuma gitti. Hemen bir oynatacağım. Irelia yine. Kralları Jax de çok güzel. Bu da çok hoş. Yaptım bu birleştirmeden çıktı. Kont Kassadin, IG Irelia. Amma Irelia. 3 tane Irelia yaptık. Hextech Nocturne aldım. Bununla da oynayacağım. Onun dışında videonun başında şunu almıştım. Bir de bunu zaten bu bir önceki videoda sayma. Yani şöyle 2, 4, 5, 10 tane kostüm almış oldum arkadaşlar. Şunları. 10 tane kostüm ve hepsi gerçekten güzel kostümler bence. Bir iki tane daha aralarında ama hepsi güzel kostümler oldu. Yani almayı düşünen arkadaşlar şu vahşi batılı kapsüllerini tavsiye alın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.